Herkese merhabalar. Ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bugün penis büyütme hakkında doğru bilinen yanlışlarla devam ediyor olacağız. Evet, bugün biraz penis büyütme hakkında konuşmak istiyorum. Yine penis büyütme ameliyatları da ve penis büyütme konusu da aslında çok fazla yanlış ve kirli bilgi içeren bir alan. Bunu belki iki üç konuda çekebiliriz ama birinci konumuz penis büyütme ameliyatı ile ilgili olacak. Penis büyütmede çok önemli bir konuyu size açıklıyor olacağım. Arkadaşlar, yağ ile yapılan penis büyütme kalıcı değildir. Kesinlikle böyle bir bilgi var. Yağ ile penis büyütme yaptığımız zaman, yani penis büyütme ameliyatı şöyle bir ameliyat. İki kısımdan oluşuyor. Birinci kısmı penis uzatma kısmı, ikinci kısmı penis kalınlaştırma kısmı. Hastaların temel beklentisi kalıcı bir şekilde penisini büyütmek. Bu yüzden de biz iki şey vaat ediyoruz ya da iki şeyin üzerine çok gidiyoruz. Birincisi kalıcı uzatma, diğeri kalıcı kalınlaştırma. Hocam, uzatmada da kalıcı olmama ihtimali var mı? Evet var. Oradaki risk de şudur. Penisi asan bağları kestiğimiz zaman penis yeniden leğen kemiğine yapışabiliyor. Bunu önlemek için biz kliniğimizde özel bir yöntemimiz var. Bu araya bir testis protezi yerleştiriyoruz ki hem büyüme daha belirgin olsun, uzama daha belirgin olsun. Penisin yeniden yapışmasını önleyip etkinin kalıcı olmasını sağlamak istiyoruz. Gel gelelim kalınlaştırma kısmına. Ülkemizde ve dünyada çok fazlaca yağ ile penis kalınlaştırma yapılıyor. Arkadaşlar, yağ bir grefttir. Yani greft nedir? Vücudun bir yerinden alıp başka bir yere dokuyu götürüyorsunuz. Dokuyu götürdüğünüz zaman dokunun normal yoldan beslenme ihtimali zayıflıyor ve doku bir zaman içerisinde ömrünü yitirip kayboluyor ve ölüyor. Şimdi siz karnından yağ aldınız ve penis içerisine enjekte ettiniz. Penis içerisindeki yağların belli bir ömrü var ve ölüyor. Genelde şöyle deniyor. Bu yağların yüzde elli altmışı altı ay içerisinde erir, kalanlar kalır. Emin olun çok fazla hasta gördüm. Yağ ile kalınlaştırma da yapıyoruz. Çok isteyen hastalarımız oluyor. Ama her hastama diyorum bu yağın natürünü, yani karakterini tahmin etme şansımız yok. Bazı hastada bir ay içerisinde tamamen eriyebiliyor. altı ay içerisinde tamamen eriyebiliyor. Ama memnun olan hasta sayım bir elin parmaklarını geçmiyor. O yüzden biz kliniğimizde özel olarak geliştirdiğimiz, birkaç arkadaşımızın da içerisinde dahil olduğu hard rock sandwich dediğimiz kalıcı penis kalınlaştırmayı öneriyoruz. Yağ ile yapılan kalınlaştırmalar geçicidir. Yani size bir ay, üç ay, altı ay, bir yıl bilmiyorum, iki yıl belki bir güzel bir görünüm sağlayıp genellikle erirler. Kalabilir mi? Evet kalabilir. Kalırsa da genellikle şöyle kalıyor, düzensiz kalıyor. Penisin sağındaki kısım erimiş, solunda kalıyor, asimetri. Yani şekil bozukluğu yapabiliyor. Kökü açıkta kalabiliyor, başı küçük kalabiliyor. Yani çok estetik olmayan sonuçlarla karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden penis büyütme cerrahisi yapılırken ilk cerrahinin çok iyi olması çok önemli. Bu da bir nevi burun estetiği gibi aslında ve eğer ilk cerrahiniz kötü olursa bunları düzeltmek de bizim için çok zor oluyor ve riskler çok yükseliyor. Penis cildinde beslenme bozuklukları olabiliyor. Özellikle ikinci cerrahilerde. Bunlarla çok karşılaşmak istemiyoruz. O yüzden ilk cerrahinize mutlaka çok dikkat ediyor olun. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa bana bu kanallardan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.